Dikkat! Kaygan zeminde. Stalk kelimesi sosyal medyadan hepimize tanıdık geliyor. Eski sevgililer, yeni tanıştığımız insanlar ya da hayatını merak ettiğimiz kişiler hakkında bilgi almak için bir kerelik bile olsa stalklamış, yani çaktırmadan bakmışızdır. Instagram'a konulan bir fotoğrafa gizlice bakmak masum bir hareket gibi gözükse de ciddi suç teşkil eden durumlara doğru ilerleyebiliyor. Peki bir insanı stalklamak suç mu? Ama önce gelsin jenerik. Sosyal medya artık insanların her şeyini paylaştığı yerler olarak görülüyor. Merak ettiğiniz insanları sosyal medya üzerinden kolaylıkla tanıyabilir, onlar hakkında bilgi alabilirsiniz. Tanınan insanların hayatlarına bakmak gayet normal. Ama fake yani sahte hesaplarla eski sevgilinizi ya da arkadaşınızı stalklamak bağımlılık haline gelebilir. Peki insanları gizlice kontrol etmek yani stalklamak suç mu? Öncelikle karşınızdaki kişiyi rahatsız etmeyecek bir şekilde stalk yapmak bir suç teşkil etmiyor. Gerçek hayatta birini stalklamaksa o kişiye fark ettirmeden gizlice ne yaptığına bakmaktır. Gizli numaradan birini arayarak dinlemek, gittiği yerlerde takip etmek gibi eylemler taciz olarak yorumlanıyor ve suç olarak görülüyor. Peki siz daha önce birini stalkladınız mı? Ya da sizi stalklayan biri oldu mu? Yorumlarınızı bekliyorum.